Ee, sanırım ilk röportajımda size söylemiştim. Takım, evet. Takıma elimden takıma yardım edeceğim, elimden gelen her şeyimi yapacağımı size söylemiştim. Şimdi beşinci maçımıza çıkacağız. Ee, geçtiğimiz maçı bıraktık. İyi bir performans sergiledik. Maçı kazandık. Şimdi e, önümüzdeki maça bakıyoruz. Beşinci maça bakıyoruz. E, şunu tekrar yineliyorum. Sezon sonunda e, en kötü bir Avrupa Ligi, daha üst, daha üst yerlere takımı Avrupa Ligi'ne taşımak istiyoruz. Evet, tabii şimdi önce büyük büyük bir kulübe geldim tabii ki burada. Şimdi burada başladım. Ama e, ileride bakarsınız daha, daha yüksek performans gösteririm. E, daha tap, daha zirveye oynayan kulüplere, Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi, bu tarz hedeflerim var kariyerim için. E, bunu zaman gösterecek. Umarım daha iyi performans sergilerim. Tabii ki e, Galatasaray'ı biliyorum. E, tanınmış bir takım. E, biz de özgüvenimiz yerine yerine geldi son dört sıfırlık maçta. E, zannedersem onlar bir gün bir Şampiyonlar Ligi maçı oynayacaklar. Evet. Üst düzey bir maç, zor bir maç olacak. E, biz Galatasaray'a karşı son oynadığımız maçtan daha üstün, daha fazla bir performans sergilememiz gerekiyor. Bunu yaparsak e, zannedersem kazanacağız.
Ya o biraz.
Siyasete giriyor, cemiyete giriyor, futbola giriyor.